Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, saygılar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ilk okuma yazma dersimizin ikinci sesi N sesini yazma çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Bu videomuzu arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Sizler de buradaki etkinliği yapmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından bu çalışmaya ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, hazırsanız başlayalım. Önce şöyle varlıklara bir bakalım arkadaşlar. Burada hayvanlar var, bir tane meyve var. Evet, burada gördüğümüz arkadaşlar aslan. Evet, adının sonunda ne var arkadaşlar? Aslan. Hmm, sesi var. Evet, inek, inek. Evet, adının ortasında n sesi var. Evet, nar, nar. Evet, adının başında n sesi var. Koyun, koyun. Evet, adının sonunda n sesi var. Evet, sizler zaten okulda bunları öğrendiniz arkadaşlar. Bizler şimdi sizler için kısa kısa tekrarlar yapacağız. Hatırlanım, unuttuğumuz yerler varsa onları hatırlamaya çalışacağız. Tabii ki e, öğrendiğimiz seslerin yazılışı bizler için çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat ederek yazma çalışmalarımızı yapıyoruz. Şimdi küçük n sesini yazacağız arkadaşlar. Bunu yazarken neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Evet, elimizin bir hareketi ile yazacağız. Önce şurada üzerinden gideceğim. Bakın burada bir nokta koymuş. Yani benim başlangıç noktam burası. Buradan başlayarak aşağıya doğru düz bir çizgi çizdim. Elimi hiç kaldırmadan devam ettim. Geriye geldim. Buradan şöyle bir köprü oluşturup aşağıya doğru küçük n sesini elimin bir hareketiyle yazdım arkadaşlar. Şimdi tekrar edelim. Yine yukarıdan aşağıya doğru başlıyorum. Düz bir çizgi, yukarıya geliyorum. Köprü kuruyorum, aşağıya doğru çiziyorum. Elimin bir hareketiyle yazdım. Sizler de elinizle havada yazabilirsiniz. Benimle beraber yazmak isterseniz güzel yazı defterinizi açıp oradan benimle birlikte benim yazdığım gibi tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Evet, ilk başlarda yapmak bazen karıştırabiliyoruz, elimizi kaldırıyoruz. Bunlara dikkat etmeye çalışırız. Şimdi burada küçük N harfini yazılışını e, bizleri üzerinden gitmemiz için vermiş. Bunların üzerinden giderek ne yapacağız? Yazmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle hemen başlıyorum. Yine rengimi aldım arkadaşlar. Şuradan noktalardan başlıyorum. Bakın düz bir nokta, yukarıya geliyorum. N sesini yazıyorum. Bakın düz bir nokta, yukarıdan geliyorum. Şöyle kalemi biraz küçültüyorum. Evet, düz bir nokta, aşağıdan yukarıya doğru geri geldim. Düz bir nokta, yukarıya doğru geldim. Evet, bu şekilde N sesini yazmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle yazalım. Tekrarlarımızı bol bol yapalım. Sizler de defterinize veya bu çalışmayı indirip bu çalışma üzerinde de bol bol tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir satır tamamladım. Diğer satırları yazmıyorum arkadaşlar. Şöyle, şimdi de noktaları birleştirme bölümümüz var. Yine noktaların üzerinden giderek harfleri tamamlayacağız. Aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan başlıyorum şöyle. Noktaları birleştiriyorum. Taşırmamaya çalışıyorum. Şöyle noktaların üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Şu şekilde harfimi yazıyorum. Küçük n sesini bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Evet, devam etmiyorum. Şöyle alt tarafa geldim arkadaşlar. Noktalardan verilmiş. Şimdi bizim ne gibi hatalar yapabiliriz yazarken? Yazarken işte mesela yukarıdan aşağı geleceğim ya, kısa tutup şu şekilde yazan arkadaşlarımız olabiliyor. Veya çok uzun yapıp şu şekilde yazan arkadaşlarımız olabiliyor. Veya şu şekilde taşırıp şöyle yapan arkadaşlarımız olabiliyor. Evet, şu şekilde yapıp şöyle yapan arkadaşlarımız olabiliyor. Bunların hepsi yanlış yazım arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz? Yazarken dikkat ediyoruz. Şimdi rengimi değiştiriyorum. Şöyle kendime mor bir renk aldım. Noktadan başlıyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki nokta bizim başlangıç yerimiz. Yukarıdan aşağıya bir çizgi geldim. Geriye çıkıyorum. Hop, bir köprü oluşturdum. Yukarıdan aşağı geliyorum. Bir köprü oluşturuyorum. N sesini yazıyorum arkadaşlar. Yukarıdan aşağı geldim. Evet. Bu şekilde yazımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu çalışma kağıdı çok güzel. Bunu öğretmenimiz bizler için hazırlamış. Burada bakın internet adresi var. Oradan indirebiliriz. Ben yine açıklama kısmına yazacağım, paylaşacağım. Oradan, buradan annemiz babamız bizler için indirip bunları yaptırabilir. Bizler için ekstra çalışmalar olur. Evet, bakın bu şekilde küçük n sesini yazıyorum. Yazdığım alan, bakın bu gördüğümüz noktalı çizgiler ile alttaki çizgi, yani sarı bölüme yazıyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Şu şekilde yazılarımı tamamlıyorum. Aralarına uygun boşluk koymayı da ne yapmıyorum arkadaşlar? Unutmuyorum. Bakın her nokta zaten benim için belirleyici. Şu aradaki uygun boşluklar olacak mutlaka. Bu şekilde küçük n sesini yazmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Son satırı yazmıyorum arkadaşlar. Şimdi büyük N sesi ile devam edelim arkadaşlar. Yine şöyle hayvanları bir hatırlayalım. Evet, burada ne vardı? Aslan vardı değil mi? Aslan adının sonunda vardı. Evet, panda. Evet, ortada var değil mi? Yine burada aslan var. Koyun yine adının sonunda N sesi var. Şimdi büyük N sesini yazıyoruz arkadaşlar. Evet, yazarken de neye dikkat ediyoruz? Şöyle bakalım, aslanı görüntümüze alalım. Evet, elimizin üç hareketi ile yazacağız arkadaşlar. Şimdi birinci hareket yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi. Evet, düz bir çizgi çizdim arkadaşlar. Sonra yine aynı noktaya geliyorum. Yana doğru, yani sağa doğru düz bir çizgi çiziyorum. Yine yukarıdan, bakın hizasına dikkat ediyorum. Aynı hizadan yukarıdan aşağıya doğru bir çizgi çiziyorum. Elimin üç hareketi ile büyük N sesini yazmış oluyorum. Şimdi bir tane daha yazayım. Aynı yerden üzerinden tekrar edeyim. Şu şekilde devam ediyorum. Sağa doğru düz bir çizgi. Evet. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi. Bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi harflerin üzerinden gidelim. Sonrasında etkinliğimizi devam ettirelim. Evet, başlangıç noktamız verilmiş. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi. Sağa doğru düz bir çizgi. Yukarıdan aşağıya düz bir çizgi. Burada dikkat edeceğim şey, şuradaki çizgilere ne yapmıyorum arkadaşlar? Taşırmıyorum. Şöyle farklı bir renkle göstereyim. Bakın buradan taşırmamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şöyle yukarıdan aşağıya, sağa doğru düz bir çizgi, yukarıdan aşağıya bir çizgi. Evet, sayarak yapalım. bir, iki, üç. Elimin üç hareketiyle yaptım. Ne yaptım? Büyük N sesini yazdım. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Taşırmamaya dikkat ediyorum yine. bir, iki, üç. Yukarıdan aşağıya düz bir çizgi, sağa doğru düz bir çizgi, yukarıdan aşağıya düz bir çizgi birleştirerek devam ediyorum. Yukarıdan aşağıya çizgi, sağa doğru düz çizgi, yukarıdan aşağıya düz çizgi. Bazen arkadaşlarımız bunu tersten yapabiliyor. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Daha sonra kelime yazarken zorlanmayalım. Yukarıdan aşağıya, sağa doğru, yukarıdan aşağıya. bir, iki, üç. Evet, şurada biraz elim kaydı. Şunu da hemen tekrar yazmak istiyorum. Yazımın güzel olmasını istiyorum. Şöyle yukarıdan aşağıya geldim. Sağa doğru geldim. Yukarıdan aşağıya geldim. Evet, belirttiğim gibi yine çalışmayı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde güzelce sizler de tekrarlarınızı yapmış olursunuz. Şimdi noktaları birleştirerek dersimizi tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle yukarıdan aşağıya çizdim. Sağa doğru çizdim. Yukarıdan aşağıya çizdim. Evet, şuradaki boşluklara yazmak istiyorum. Yine bizler için noktalar konulmuş arkadaşlar. Bu noktalar bizim referans noktalarımız. Bunlara dikkat edelim. Şöyle, evet. Bu şekilde yazarsak hatasız bir şekilde ne yapmış oluruz arkadaşlar? Yazmış oluruz. Şöyle rengimi de değiştirmek istiyorum. Yukarıdan devam edeyim. Evet. Büyük hmm sesini bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Büyük hmm sesini yazıyoruz. İki tane noktayı kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın bu birinci nokta. Şöyle geliyorum. Bu da ikinci noktayı birleştirdiğimde büyük n sesini yazmış oluyorum. Devam ediyorum. Evet. bir, iki, üç. Şöyle farklı bir renkle devam edeyim. Yeşil aldım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde çalışmamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sizler de defterinize büyük ve küçük n sesini benim gösterdiğim gibi yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.